Efendim kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün size üç yufka ile hazırlayacağım nefis mi nefis, yapımı çok kolay, güzel bir pide tarifi yapıyorum. Şimdi malzemelerimize geçiyorum. Ee, kırmızı ve yeşil küçük küçük doğradığım biberler var. Ee, bir şişe sodanın içine birazcık zeytinyağı koydum. iki yemek kaşığı kadar. iki çırpılmış yumurta, e, minik minik doğradığımız tereyağı, tuz e, ve e, karabiber ve pul biber baharatımız var. E, rendelenmiş kaşar peyniri, üçgen şeklinde doğradığım sucuklar ve yufkamız. Tepsimize yağlı kağıdımızı serdik. Fırınımızı iki yüz dereceye getirdik ve yapımına başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ben bir yufkayı tepsimize güzelce yaydım. E, sodalı e, zeytinyağı karışımıyla e, güzelce her tarafına fırça yardımıyla eşit bir şekilde bu sostan sürdüm. Ve dört kenarını içe katladım. Şimdi ben size ikincisini göstereceğim. Nasıl yaptığımı. Bu şekilde ortalıyoruz. Tekrar bu sostan koyuyoruz. Fırçayla sürüyoruz. Her tarafına dağıtıyoruz. Tekrar uçlarına tepsinin içine katlıyorum. Ve tekrardan sos koyuyoruz. Ve fırça yardımıyla güzelce sürüyorum. Şimdi üçüncü yufkayı da aynı işlemi yapacağım. Ondan sonra yüz seksen derecede ısıttığımız fırınımıza üzeri pembeleşinceye kadar on beş dakika kadar pişiriyoruz. Yufkamız hafif şöyle pembeleşinceye kadar kızardı. Şimdi üzerine diğer malzemelerimizi koyuyoruz. Önce çırpılmış yumurtamızı her tarafına sürüyoruz. Her yerine gelecek şekilde yumurtamızı sürüyoruz.
Evet arkadaşlar, yumurtamızı her yere yaydıktan sonra sucuklarımızı, biberi ve küp doğradığım tereyağları ve baharatını, tuzunu ekledim. Şimdi kaşar peynirlerini koyuyorum. Bu tarif gerçekten çok lezzetli oluyor. Denemenizi kesinlikle öneriyorum. Bunun başka versiyonlarını da yapabilirsiniz. Kıymalı, işte pastırmalı. Yani farklı çeşitlerini yapabilirsiniz. Ben hepsini denedim. Hepsi de çok güzel oldu. Çok pratik ve lezzetli bir tarif. Şimdi üzerindeki kaşarlar eriyinceye kadar, e, bu malzemeler pişinceye kadar fırına veriyoruz. Evet arkadaşlar, e, pidemiz fırından çıktı. Size şöyle yakından göstermek istiyorum. Bakın, gerçekten nefis kokuyor. Harika bir lezzet. Denemenizi kesinlikle öneriyorum. Şimdi sunuma geçiyorum. Efendim, pidemizin son hali. Gördüğünüz üzere gerçekten görüntüsü de çok güzel oldu. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.